Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu sizler için YouTube kanalımda izlemeniz için hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Takip edenler abone olur. İzleyip de beğenen herkese ayrıca teşekkür ederim. İzmir Kale. Kadife Kale yani. Evet, şöyle bir kameramızı çeviriyoruz. İnşallah yolunuz düşerse İzmir Konak'tan halk otobüsleri buradan oradan buraya hareket ediyor yakından. Evet, çok güzel bir tarihi bir yer. Ve şöyle ve Türk bayrağımız dalgalanıyor. Ve bu kadar. Hoşça kalın.